Herkese merhaba arkadaşlar, ben Bilişim Bölümü öğrencisi Yiğit Güven. Bugün sizlerle beraber kayıt defteri hakkında bilgi edineceğiz. Windows kayıt defteri nedir ve nasıl çalışır? Windows kayıt defteri veri tabanı topluluğudur. Tüm kullanıcılar için geçerli olan sistem genelinde kayıt defteri ayarları vardır ve her Windows kullanıcı hesabının kendi kullanıcılara özgü ayarları da vardır. Windows on ve yedide sistem genelinde kayıt defteri ayarları burada bulunan konum altındaki dosyalarda saklanırken her Windows kullanıcı hesabının C Y kullanıcı özel anahtarlarını içeren kendi nokta dat dosyası vardır. Windows, kullanıcılar, kullanıcı adı bu dosyaları doğrudan düzenleyemezsiniz. Bu dosyaların nerede depolandığı önemli değildir. Çünkü bunlara asla dokunmanıza gerek yoktur. Windows'ta oturum açtığınızda bu dosyalardaki ayarları belleğe yüklenir. Kayıt defteri bu tuşların içindeki sayı, metin veya başka veriler içerebilen klasör benzeri anahtarlar ve değerler içerir. Kayıt defteri birden çok anahtar grubu ve Current User ve Local Machine gibi de- değerlerden oluşur. Bu gruplar Windows N T'nin orijinal geliştiricilerinden biri nedeniyle kurdeşen olarak adlandırılır. Tüm programlar tüm ayarlarını Windows kayıt defterine saklanmaktadır. Her program geliştiricisi kayıt defterini her ayar için kullanmayabilir. Bazı programlar ayarlarının tümünü veya sadece bir kısmını yapılandırma dosyalarında saklar. Kullanıcılar neden kayıt defterini düzenler? Çoğu Windows kullanıcısının kayıt defterine asla dokunmaya ihtiyacı yoktur. Windows'un kendisi ve birçok program kayıt defterini kullanır ve genellikle bunun için endişelenmenize gerek yoktur. Ancak kayıt defterini kendiniz Windows ile birlikte gelen kayıt defteri düzenleyicisiyle düzenleyebilirsiniz. Kayıt defterini tıklatıp bireysel kayıt defteri ayarlarını değiştirmenizi sağlar. Kayıt defterinin kendisi bir veri tabanının büyük bir karmaşasıdır ve elbette kendiniz tıklatarak fazla bir şey bulamazsınız. Ancak genellikle belirli bir görevi gerçekleştirmek için hangi ayarların nasıl değiştirileceğini internet ortamında rahatlıkla bulabilirsiniz. Kayıt defteri düzenlemek güvenli mi? Yani ne yaptığınızı biliyorsanız kayıt defterini düzenlemek tehlikeli değildir. Talimatlarını uygu-, talimatları uygulamanız yeterlidir ve yalnızca değiştireceğiniz talimatı değiştiriniz. Ancak kayıt defterine girerseniz ve gelişigüzel bir şekilde silme veya bir şeyleri değiştirmeye başlarsanız sisteminizin yapılandırmasını bozabilir ve hatta Windows'u ön yüklenemez hale getirebilirsiniz. Genelde kayıt defterini düzenlemeden önce kayıt defterini her zaman yedeklemenizi öneririm. Şimdi size kayıt defterinizi nasıl yedeklersiniz ve istediğiniz uygulamaların dosyalarını nasıl düzenleyebilirsiniz onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Kayıt defterini açmak için arama çubuğuna kayıt defteri yazarak açabiliriz. Ama eğer orada çıkmıyorsa kayıt defterini açmanın başka bir yolu da Windows R yapıp buraya regedit yazıp tamama tıklayabiliriz. Kayıt defterini açtıktan sonra istemediğimiz dosyaları silmeden önce şu anki halinin bir yedeğini almamız gerekir. Çünkü istediğimiz dosyayı sildikten sonrasında dosyanın silinmesinde Windows herhangi bir hata verebilir ve vermesi durumunda bunu geri almamız gerekir ve geri alamazsak ciddi problemlerle karşılaşabiliriz. O yüzden slaytta da belirttiğimiz gibi yedek alırız. Yedek almanın yolu şudur. Dosya, ver yaptıktan sonrasında yedeğimizi buraya istediğimiz isimle kaydederiz. Yedeğimizi aldık. Artık silmek istediğimiz uygulamanın dosyalarını silebiliriz. Silmek istediğimiz uygulamayı bulmak için Current User ve Software yaparız. Burada gerekli uygulamalar var. Mesela buradan Epic Games sil, evet yaparız ve Epic Games'i tamamen sileriz. Ama eğer yanlış bir şey silersek Windows'un hata vermesi durumunda aldığımız yedeği buradan al yaparız ve en son halini yükleriz. Yedeğimiz yüklendi. Bakalım o sildiğimiz uygulama geri gelmiş mi? Gördüğünüz gibi Epic Games önceki olduğu gibi geri geldi ve herhangi bir sıkıntı yaşamadık. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.